Bunlar da bugün günümüzdeki imamlar. Günümüzdeki imamlar sizin de bildiğiniz gibi kardeşler kendi camide sanki dini anlattılar da bir de son zamanlarda artık böyle sosyal platformlarda yayın yapmaya başlamışlar. Konuşuyorlar. Kendilerini şey zannediyorlar. Hani böyle sanki camide anlattılar da sıra bir de YouTube'a geldi. YouTube'da anlatmaya başlıyorlar. Bakıyorsun sağa sola işte böyle laf atıyorlar. Milliyetçilik duygularıyla konuşuyorlar. Ya kardeşim, ya sen hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Sen bir kere çıkıp o bulunan yönetime, o partiye bir kere eleştiride bulunmuş değilsin. İstanbul Sözleşmesi'ni onlar yapıyor. Öyle değil mi? Senin inancına ters. Yahudi ve Hristiyanlarla imzayı atanlar onlar. İngilizlerle anlaşma yapan onlar. Peki ne anlıyorsun buradan? Diyorsun ki bak bunlar bunu bunu yapıyor. Adam ne diyor? Adam diyor ki bak bu selefilerin hepsi diyor İngiliz ajanıdır. Bak bak bak. İngiliz ajanıymış.
Takma dedim bunları kafana ya. Bunlar Vahabi zihniyetli, kendilerine Selefi diye bir isim takmış. İngilizlerin kurduğu bir mezhebin uşağı bunlar. Evet. Selefi diye bir mezhep yoktu. 20 senedir çıktı ya, kitaplara girdi bu.
Ya bir İngiliz ajanı varsa o da sizsiniz ya. Senin destek verdiğin parti, senin destek verdiğin hükümet İngilizlerin attığı bütün anlaşmaların altına imza atmış. Şimdi İngiliz ajanı biz mi oluyoruz yoksa siz mi oluyorsunuz? Dolayısıyla Suudi Arabistan'daki adamlara İngiliz ajanı diyorsanız tamam, onlar İngiliz ajanı. Kimsenin bir şey dediği yok. Biz de onların İngiliz ajanı olduğunu söylüyoruz. Ama dediğim gibi bunların söyledikleri tamamıyla iftiradır. Ve son zamanlarda dedim ya, sanki camide anlattıkları bitti de bir de geldiler sosyal platformlarda tekrar anlatmaya başladılar. Biz bunların her birine diyeceğiz kardeşim. Diyeceğiz ki kardeşim sen ona buna laf atacağına sen kendine bak kendine. Sen hele bir 657. maddenin hesabını ver. Değil mi? 657. maddeyi bir okuyun. Orada 10 tane şirk var. 10 tane en az. İnkılaplara, ilkelere, milliyetçiliğe, demokrasiye, laikliğe, eşitliğe, yok şuna, yok buna, hepsine namusum ve şerefim üzerine yemin ediyorum diyor. Ya şirkin büyüğü de var, küçüğü de var. Bir de utanmadan, daha bunun hesabını vermeden bazı kimseler, bazı işte devlet memurları çıkıp insanları neyle suçluyorlar? Cehaletle suçluyorlar. İşte senin ehliyetin var mı? Yani senin ehliyetin var da ne oldu yani?
Sen gittin inandığın dine ihanet ettin. 657. maddeye imza attın. Sen hafız olsan ne olur? Sen muhafız olsan ne olur? Ne olur yani? Hiçbir şey değil. Allah katında senin ne olduğun önemli. Sen bir gün çıkıp camide insanlara Allah'ın dinini, şirkin ne kadar pis bir şey olduğunu, tevhid dinini çıkıp anlattın mı? Anlatmadın. Ancak çıkar ne yaparsınız? Ancak çıkar dinle alay edersiniz. Ya Rabbim milli takımımıza selamet ver. Ya Rabbim şu futbolcuya selamet ver. Kimsenin sizden artık hak beklediği de yok. Ancak dinle alay etmeyin. Dinle dalga geçmeyin. Allah'ın dinini inkar edenleri inkar edin yeter ya. Onlar da inkar etmiyorlar. Bakın Allah'ın dinini inkar edenleri inkar etsinler yeter diyorum ha. Onu da yapmıyorlar. Onları çıkıp minberlerde ne yapıyorlar? Minberlerde yüceltiyorlar. Sanki işte gerçek bir Müslüman, gerçek bir lider, gerçek bir önder gibi anlatıyorlar.